Yorinobu Arasaka, Arasaka şirketinin son varisi ve Saburo Arasaka'nın katili. Kendisini oyunda Silverhand'in engramını çaldığımız görev sırasında babasını öldürürken görüyoruz. Ve babasını öldürdükten sonra Yorinobu Arasaka'nın yeni yöneticisi oluyor. Peki Yorinobu'nun bunu yapmasındaki asıl amaç tam olarak ne? Oyunun sonlarına doğru her ne kadar asıl amacını öğreniyor olsak da neler yaşadığını tam olarak bilmiyoruz. İşte ben de bu yüzden sizlere bu videoda Yorinobu Arasaka'nın geçmişini, babasına ve Arasaka şirketine karşı olan nefretini anlatacağım. Eğer ki hazırsanız hepinize iyi seyirler dilerim. Yorinobu bin dokuz yüz doksan beş yılında Tokyo'da doğdu. Babası Saburo ve annesi ise Michiko Arasaka'ydı. Küçüklüğünden beri en kaliteli eğitimleri alıp Arasaka ailesinin içinde bile en zengin yaşayan kişiydi. Yorinobu büyüdüğü zaman boyunca kız kardeşi Hanako ile birlikte bol bol vakit geçiriyordu. Ama bunun yanında babasının yönettiği Arasaka şirketinde dönen tüm olaylardan habersiz bir şekilde büyüyordu. Saburo ise Arasaka'nın tüm kirli işlerini oğluna anlatmak için onun belirli bir yaşa gelmesini bekledi ve ondan gizli tuttu. Yorinobu yirmi bir yaşına geldiğinde Todai'den mezun oldu ve mezuniyetinden sonraki gün babası onunla konuşmak için onu bir mekana götürdü. Saburo oğlu Yorinobu'nun başarısından gurur duyuyordu ve artık Arasaka'nın gerçeklerini kaldırabileceğini düşündüğünden ona şirketin nasıl bu kadar güçlü ve zengin bir hale geldiğini, öldürdüğü tüm masumları siyaseti etkilemek için manipüle ettiği onlarca insanı anlattı. Yorinobu Arasaka'nın tüm bu kirli işlerini öğrendikten sonra abisi Kei'nin yolundan gitmek yerine tüm duyduklarından tiksindi ve babası konuşurken sessiz kalıp ona karşı olan nefretini gizledi. Yorinobu akşam olduğunda onuruna verilen kutlama yemeği sırasında yerleşkeden gizlice kaçtı ve Tokyo'ya gitti. Yorinobu şirkette dönen tüm kirli işleri öğrendikten sonra babasının ilerlediği yolu kabul etmedi ve onun yaptığı tüm iğrenç işleri durduracağını ve aynı zamanda kız kardeşi Hanako'yu da tüm bunların dışında tutacağına yemin etti. Bunun üzerinden dört yıl geçmesinin ardından Yorinobu artık yirmi beş yaşındaydı. Bu geçen süreçte Yorinobu Tokyo'daki Bosozoku göçebelerinden oluşan bir ekip toplayıp kendilerine Çelik Ejderhalar adını verdi. Çelik Ejderhaların amacı Arasaka'nın kirli işlerini ifşa edip şirketin sonunu getirmekti. Üyeler Night City kanyonlarında dolaşıp Arasaka çalışanlarıyla uğraşıyor ve Arasaka'nın yapacağı operasyonlar hakkında bilgiler topluyordu. Yorinobu'nun Arasaka tesisleri ve şirketin işleyişi hakkında bilgilere sahip olması da Çelik Ejderhaları avantajlar sağlamıştı. Ama tüm bunlara rağmen Arasaka'ya karşı ilerleme kaydetmeleri için gerekli güçten yoksunlardı. Tüm bunlar olurken Yorinobu dünyayı geziyor ve Arasaka'nın düşmanlarıyla görüşüp destek ve ekipman toplamaya çalışıyordu. Zaman ilerledikçe de Yorinobu'nun uğraşları sonuçlar vermeye başladı.
Öte yandan Saburo oğlunun şirketine yaptığı saldırılardan haberdardı. Her ne kadar oğlunu seviyor olsa da Yorinobu'nun ihaneti Saburo'yu içten içe üzüyordu. Ama en zorlu kararları en güçlü iradeler verir mantığıyla ilerleyerek şirketin devamlılığı için oğlu Yorinobu'dan kurtulması gerektiği kararına vardı. Bunlar olurken Saburo'nun başka karısından doğan oğlu Kei Arasaka kardeşine ihanetinden dolayı nefret beslemiş ve onu öldürmeye yemin etmişti. Öteki yandan Yorinobu'nun kız kardeşi Hanako onu yaptığı tüm her şeye rağmen sevmeye devam ediyordu. Çünkü ikili küçüklüğünden beri beraber geçindiklerinden aralarında özel bir bağ vardı. Ayrıca Hanako babasının kirli işlerinden de habersizdi ve Yorinobu da onu babasından kurtaracağına yemin etmişti. Bu yüzden iki kardeş ayda bir kez gizlice ağdan iletişim kurarak birbirlerine olan özlemlerini giderip konuşuyorlardı. İlerleyen süreçte Yorinobu bağlantılarından bilgi toplamak için Night City'yi ziyaret etmeye başladı ve kısa süre sonra Arasaka şehrin içinde Yorinobu'nun bazı adamlarını esir alıp sorguladı ve en sonunda öldürdü. Bu kaçırılan adamlardan birisi Çelik Ejderhaların birçok üst düzey yetkilisini ve tedarikçisini tanıyan Hiraga'ydı. Arasaka Çelik Ejderhalarla ilgili elde ettiği bilgileri Night City'deki Arasaka kulelerinde depoladı. Bu bilgiler Arasaka'nın Tokyo'daki genel merkezine gönderilip Kei Arasaka'nın eline geçmeden önce Yorinobu bir adamının verileri ele geçirmesini sağladı. Bu ele geçirilen verilerin yanında bazı çelik ejderha yetkilileri için de suikast emri bulunuyordu. Verileri çalan kişi Arasaka tarafından izlenmeye başladı ve Yorinobu verileri yok ettikten sonra adamın yakalanmasını engellemek için seppuku yapmak zorunda kaldı. Ama buna rağmen ortalıkta Arasaka'nın güvenlik müdürünün verilerin bir kopyasına sahip olduğuyla ilgili söylentiler çıkmaya başladı. Yıllar geçip dördüncü Şirket Savaşı başladığı sıralarda Yorinobu Arasaka'nın operasyonlarını sabote etmek için birçok girişimde bulundu. Bu sırada Yorinobu'nun Arasaka'ya olan girişimlerini fark eden Militech onu kendi tarafına çekmek için çok uğraştı ama büyük ihtimalle Yorinobu Militech'in Arasaka'dan farksız olduğunu düşündüğünden onlara katılmayı reddetti. Yorinobu Militech'e katılmak yerine Japon hükümetinin Arasaka'nın varlıklarına ortak olmasını sağlamaya çalışıp onlara bilgi sızdırdı. Savaşın bitmesine yakın Kei Arasaka'nın tüm saldırı ekipleri ve korumaları öldürüldü. Bunun ardından Spider Murphy, Rugu ve Shaitan'la birlikte onu ziyarete geldi. Beraber sake içip onun ailesine ve şirketine karşı başarısızlıklarını yüzüne vurmaya başladı ve sonrasında bunu fırsat bilip onun samuray felsefesinden konuşmayı ilerletti ve onurunu düzeltmesi için tek şansının seppuku yapmak olduğunu söyledi. Bilmeyenler için seppuku Japon samuraylarının onurlarını düzeltmek için kendilerini öldürdükleri bir gelenek diyebiliriz. Kei her ne kadar istemese de bunun doğru olduğunu düşünecek ki Soul Killer cihazıyla bilincini dijital bir hapishaneye yükleyerek Murphy'nin teklifini kabul etti.
Kei'nin ölümü sonucunda dördüncü Şirket Savaşı bitti ve bu sayede onurunu geri kazandı. dördüncü Şirket Savaşı'nın bitmesinin ardından Yorinobu, Arasaka kulelerindeki patlamadan yola çıkarak Arasaka'nın içeriden yok edilemeyeceğini, eğer ki Arasaka'yı yok etmek istiyorsa bunu içeriye sızarak yapması gerektiğini fark etti. İlerleyen süreçte Yorinobu, Arasaka'nın içine sızma planlarının ilk adımı olarak kardeşi Kei'nin cenazesine katıldı. Cenaze sırasında Yorinobu babası Saburo ile karşılaştı ve aralarında uzlaşıp barıştılar. Kız kardeşi Hanako'nun uzun uğraşlarının sonucundaysa Yorinobu sonunda aileye geri kabul edildi. Dördüncü Şirket Savaşı bittikten sonra Arasaka'nın içinde aile üyelerinin yönettiği üç farklı grup oluştu. Bu gruplardan birisi olan Kiji grubunu Hanako yönetiyordu. Bu grubun amacı Arasaka'nın New U S ile olan ilişkisini geliştirmekti. Öteki yandan Hato grubunu ise Kei'nin kızı Michiko Arasaka yönetiyordu ve metni yazarken Kei'nin annesiyle kızının isminin aynı olduğunu fark ettim. Garip bir tesadüf. Her neyse, bu iki grubun yanı sıra Yorinobu da Taka grubunu yönetiyordu. Yorinobu bu grubu yönetirken amacı hiç şaşmadı ve grupla birlikte Arasaka'yı devirme çalışmalarına devam etti. Yorinobu Kiji'yi yöneten her ne kadar Hanako olsa da grubun arkasında babası Saburo'nun olduğunu bildiğinden Taka grubunu yönetirken çoğu zaman diğer gruplara karşı geliyordu. Ve Yorinobu Saburo'nun yönetimi düşene kadar da bu şekilde şirketle zıt düşmeye devam etti. Yıllar iki bin yetmiş yediye geldiği sıralarda Yorinobu uzun zamandır örnek aldığı Johnny Silverhand'ın engramını içeren Relic'in bir örneğini almak için Ronald Cheever isminde bir Netwatch yöneticisiyle iletişime geçmeye başladı. İlerleyen zamanlarda ise Yorinobu'nun eline bir fırsat geçti ve Tokyo'daki Arasaka laboratuvarlarından birisinde Relic'in bir prototipini çaldı. Relic'i çalıp Night City'ye döndükten sonra Hellman onu biochip'in bir prototip olduğunu ve kullanıma hazır olmadığı konusunda uyardı. Ve çok geçmeden ikili telefonda görüşmeye başladı. Hellman ona projede yer aldığından herhangi bir şeye kalkışmadan önce Saburo ile konuşması gerektiğini söyledi. Saburo olanları öğrenip oğlunun ondan çaldığı reliki geri almak için Night City'ye Yorinobu ile yüzleşmeye geldi. Sonunda ikili bir araya geldiğinde Saburo oğluna güvenip korumalarının odadan çıkmasını istedi. Ama bu büyük ihtimalle hayatı boyunca yaptığı en büyük hata olacaktı. Yorinobu babasıyla yalnız kalınca Saburo'nun söyledikleri onun sinirlenmesine sebep oldu ve beni affetmene gerek yok diyerek onu boğarak öldürdü. Çok geçmeden babasının bir suikastçı tarafından zehirlenerek öldürüldüğünü söyleyerek cinayetini örtbas etti. Saburo öldürüldükten kısa süre sonra Yorinobu şirketin tüm kontrolünü ele geçirip içeriden değişiklikler yapmaya başladı. Yorinobu bu değişikliklerin başlangıcı olarak şirketin Japonya'daki tesislerini kaldırdı ve böylece uzun zamandır hayalini kurduğu şirketi içeriden sabote ederek babasının inşa ettiği şeyleri yok etme planı başlamış oldu.
İlerleyen süreçte Yorinobu kardeşi Hanako ve yeğeni Michiko ile konuşarak babasının onuruna düzenlenen geçit törenine katıldı. Bu tören sırasında V, Takamura ile birlikte Hanako'yu kaçırarak ona Saburo'nun zehirlenmediğini ve gerçek katilinin Yorinobu olduğunu anlattılar. Hanako'nun kaçırılmasından sonra Yorinobu, Adam Smasher'ı bir ekiple birlikte onu kurtarması için görevlendirdi ve çok geçmeden V ile Hanako'nun konuşması sırasında Adam Smasher ekibiyle birlikte binayı ateş açıp Hanako'yu kurtardı. Bu kaçırılma olayından sonra Yorinobu endişelenip ailesinden herhangi birisine zarar verecek herkesin cezalandırılacağına dair bir açıklama yaptı. Sonrasında bir ekip ayarlayıp North Oak'taki Arasaka malikanesinde Hanako'yu güvende tutmalarını emretti. Yorinobu bundan sonra Arasaka kuruluyla bir toplantı düzenleyip Tokyo, Paris, Angay ve Kinshasa'daki tüm üst düzey yöneticileri Arasaka Kulesi'ne çağırdı. Bu toplantı gerçekleşmeden önce Yorinobu kendisine sadık herkese Arasaka'da tam kontrol sağlayacağı bir darbe planı hazırladı. Kısa bir süre sonra bu plan yürürlüğe girdiğinde Yorinobu kendisine sadık grup üyelerinden Night City, Kyoto, Dubai ve Paris'teki diğer grupların kontrolünü ele geçirmelerini ve kurul üyelerinin hepsini görevden almalarını emretti. Yorinobu'nun planı yürürlüğe girdiği sırada eğer ki V Hanako'ya yardım etmezse konseydeki herkes Yorinobu'nun adamları tarafından öldürülür. Yorinobu'nun planı yürürlüğe girdiği sırada eğer ki V Hanako'ya yardım etmezse konseydeki herkes Yorinobu'nun adamları tarafından öldürülür. Ve ayrıca Yorinobu kız kardeşinin korumalarının yanında güvende olduğunu zannettiğinden konseye ateş açıldığı sırada Hanako da konseyin geri kalanıyla birlikte öldürüldü. Tüm bunların sonunda Yorinobu'nun planı başarıyla sonuçlanıp Arasaka'yı sabote etmeyi başardığında şirket siyasi gücünü ve dünya üzerindeki kontrolünün çoğunu kaybetti. Relic projesi ise şirkete milyarlarca dolar kaybettirdiğinden iptal edildi. Tüm bu çöküşün ardından şirketin geleceği belirsiz bir hal almaya başladı ve Yorinobu en sonunda Night City'den ayrılıp Tokyo'daki genel merkeze geri döndü ve kız kardeşinin yasını tutmaya başladı. Bir başka senaryoysa V'nin Hanako'ya yardım edip onunla birlikte Arasaka Konseyi ile konuşmasıyla devam ediyor. Bu sonda Hanako konseyle konuştuğu sırada Yorinobu'nun planı yürürlüğe girer ve askerler konseydeki herkesi öldürür. Ama bu sefer V Hanako'nun yanında olduğundan onu korur. Sonrasında Hanako ile konuştuğumuzda bizden Yorinobu'yu bulmamızı ister ve Takamura ile birlikte Yorinobu'nun olduğu odaya doğru ilerleriz. Uzun bir çatışmanın sonunda Yorinobu'nun bulunduğu odaya vardığımızda Yorinobu'yu yere yatmış şekilde yanında bir silahla görürüz. Yanına oturup Hanako gelene kadar onu teselli edip intihar etmesini engelleriz. Ve Yorinobu bu sırada bize her şeyden bıktığını, Arasaka'nın zalim yönetimini durdurmak için her şeyi denediğini, güçte veya kontrolde gözü olmadığını, yalnızca Arasaka'nın ve babasının yıllardır halka yaptığı zulmü durdurmak istediğini açıklar. Konuşmanın devamında kız kardeşi Hanako gelip onu dizlerine yatırarak teselli eder. Ama eğer ki biraz bekleyip Hanako'ya dikkatlice bakarsak Kardeşine babasının engramını yerleştirdiğini görürüz. Ve buna ek olarak Hellman ile asansörle yukarı doğru çıkarken kendisi bize Yorinobu'nun tüm çabalarına rağmen Saburo'nun çipi yüzünden en sonunda savaştığı şeyin kendisine dönüşeceğini söylediğini duyarız. Yorinobu'nun serüveni tabii ki bununla bitmez. Eğer ki The Tower sonunu yaparsak iki bin yetmiş dokuz yılında V Delmain'in aracındayken Yorinobu'nun Arasaka'da bir sabotajcı olarak görülüp şirketin yönetim kurulu tarafından kovulduğunu ve daha sonra göçebelerle birlikte kaçtığını öğreniriz. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki videoyu sevdiyseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Ve ayrıca kanalda katıl üyeliği de açıldı. Yani destek olmak için üye olabilirsiniz. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
You saw. Idiots terrified of a dead man talking from a box. Pathetic.